Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte Tinkercat üzerinden 3D modelleme ile bir vazo yapmaya çalışacağız. Bunu yapmak için ben kendi tasarladığım, kendi çizdiğim bir şekilden tekrarla ve çoğalt şeklinde gerçekleştirerek ve belli açılarda döndürerek oluşturmaya çalışacağım. Buradan şöyle bir nesneyi çizmeye çalışalım. Şöyle bir şekil çiziyorum ben. Siz bunu da estetik bir şekilde çizmeye çalışırsanız daha güzel olur. Bu şekilde yaptım ben. Şunun kalınlığını şöyle 2 olarak ayarlıyorum. Kalınlık 2 olsun. Şöyle yapıyorum ve bunu döndürmem lazım. Buradan 90 derecelik açıyla döndürmem lazım. Sahnenin altında kaldığı için şöyle ucundan alıp nesnemizin şöyle 0, eksi 5, eksi 3, 0 zemine tam otursun diye şöyle ayarladık. Şimdi ise şöyle biraz da uzaklaştıralım. Nesnemiz seçili. Bunu çoğalt ve tekrarla diyeceğim. Ve nesnemi biraz döndürmem lazım. 20 derece diyorum. Ve bunu ard arda basıyorum. Bu şekilde. Nesnemi güzel çizmediğim için böyle oluşabilir. Devam ettirip bu şekilde güzel bir vazo oluşması için istediğiniz kadar döndürebilirsiniz. Vazomun görünümüne bakacak olursam CTRL A deyip bunların hepsini seçiyorum ve gruplama işlemine katıyorum. Daha sonra rengini şöyle mavi yaptım. Biraz büyütelim. Şöyle yüksekliğini de ayarlıyorum.
Şu an vazom oluştu. Şöyle bir görünüme sahip bir vazo oluştu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.